Sohbet etmeye çağırdın diye düşünmüştüm.
Elindeki görüntüleri benimle paylaşmazsan gözlerinin önünde oğlunun kafasına sıkarım.
Senin Yasemin'le aranda hiçbir şey olamaz artık, anladın mı beni?
Bundan böyle hakkım sana helaldir. Bana bir can borcun yok.
Ayaklanmışsın.
Seni sinemaya kaçırmaya geldim.
Arkadaşlar merhabalar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'da da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımız zaten kanalın bilgilerinde var arkadaşlar dedik. Ve Can Borcu sizce dizi nasıl gidiyor arkadaşlar? İzlemek nasıl gidiyor bir yerle bir anlatın da biz de sizden dinleyelim bakalım, biz sizlerin söyleyecek neleriniz vardır ona göre bilelim. Biz de bu dizinin gidişatına en azından bir isim koyabilelim. Bu dizi devam edecek mi, yoluna devam edecek mi, yoksa yolundan vaz mı geçecek? Çünkü bu sene çok diziler final yaptı. Bu dizi final yapacak mı yoksa devam edecek? Arkadaşlar bunları işte sizden sizinle konuşarak bunları öğrenmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Ay, çok konuştum, sesim kısıldı. Yani biz YouTuber'lar genelde böyle sesli konuşuruz arkadaşlar. Böyle sesli konuşunca şey oluyor işte yani. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Hoşça kalın, bay bay.